Dünyaca ünlü televizyon yıldızı Dylan Thiry dünya analizine konuştu. Sosyal medyada gündem olan Filistin videosunu değerlendirdi. Haberimizi izliyoruz. Merhaba Dylan, nasılsın? Bugün bizlerle olduğun için teşekkür ederim.
Assalamu alaikum. How are you?
Bizler de iyiyiz. Programımda sizi ağırlamaktan çok mutluyuz. 2 Mart'ta sosyal medyada paylaştığınız video kısa zamanda çok gündem oldu. Videoda Umre ziyareti için gittiğiniz Mekke'de annenize şu an kabul edilecek bir duan olsa ne olurdu diye sordunuz. Annenizin yanıtıysa Filistin'e dua ederdim şeklindeydi. Kitleler tarafından bu video çok beğenildi ve takdir edildi ve Müslüman toplum için derin bir yara olan Filistin sorununa bir kez daha dikkat çekti. Videonuzun hikayesini bizlere anlatabilir misiniz? O an siz ve anneniz neler hissediyordu?
Evet, Mekke'ye annemle beraber gittik.
Yeah, I was for Ramadan, and
Ramazan ayında ve elbette ki oradayken aklınıza Müslümanlık alemi geliyor.
of course what you
Filistin'deki durumu görünce bunun normal olmadığını düşünüyorsunuz.
we saw Ramadan, kid die, everyone die.
Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, herkes ölüyor.
When I asked to my mom, yeah,
Ben de anneme sorduğumda, Allah'a seslensen diye sorduğumda o da bunu söyledi.
she said yes, I will. I won't pray now. I say
Dua edeceksem Filistin için ederim dedi.
because it's normal, we saw
Bu normal bir şey. Böyle bir yerdeyken elbette ki her Müslüman Filistin halkını düşünüyordur.
place. Of course, every Muslim think in Palestine people.
Anneniz o anda başka her şeyi isteyebilirdi fakat sadece Filistin için dua etti. Gerçekten anneniz altından bir yüreğe sahip. Sizce dünya çapında televizyon, sanat ve müzik endüstrilerindeki ünlüler Filistin'e karşı nasıl bir tepki verdi? Filistin meselesine yeterince destek veriliyor mu? Size göre Filistin'e destek olmak için geleneksel medya ve sosyal medyada daha neler yapılabilir? Uluslararası kuruluşlar ve organizasyonlara nasıl sorumluluklar düşüyor?
Bence herkes Filistin için bir şeyler yapmalı. Elbette bu zor. Çünkü biz tek başına etki uyandıramayacak kadar küçüğüz. Fakat küçük kitleler bir olup Allah'a dua edince, boykot yapınca, tam olarak isimlerini söyleyemiyorum ama boykot edilen markalar var. Filistin halkı için herkes böyle şeyler yapınca ufak da olsa destek olabiliyoruz. Elbette yeterli değil. Fakat bunu herkes yapabilir. Müslüman olmasanız da yapabilirsiniz. Çünkü bu Müslümanlıktan öte bir durum.
Everyone do it, and you don't need to be Muslim.
Bu bir insanlık meselesi. Müslüman olduğum için Filistin'i desteklemiyorum veya annem Müslüman olduğu için Filistin'i desteklemiyor.
Palestine because I'm Muslim.
Annem ve ben, biz Filistin'i insan olduğumuz için destekliyoruz.
Palestine because she's Palestine. We support Palestine because
Filistin'i desteklemek için Müslüman olmanıza gerek yok.
we to support Palestine because this is something so bad and so hard.
Çünkü bu durum o kadar kötü ve gaddar ki dünyadaki her insanın bir şeyler yapması gerekli.
Every human of the world need to do something.
You're so right. You just have to be a human.
Çok haklısınız, İnsan olmak yeterli.
As far as I know, you converted to Islam and became a Muslim 2 years ago.
Bildiğim kadarıyla 2 yıl önce İslam'ı seçerek Müslüman oldunuz.
How did you become Muslim?
Nasıl İslam'ı seçtiniz, neden Müslüman oldunuz?
What made you convert to Islam? How has your life changed after embracing Islam?
İslam'dan sonra hayatınızda neler değişti?
Islam.
A lot of
Medyadaki birçok kişi 2 yıldır Müslüman olduğumu düşünüyor. Fakat ben aslında 14 yıldır Müslümanım.
Really?
Yes, I was to Umrah 4 times.
Evet, 4 kez Umre'ye gittim. Fakat öncesinde annem İslam'ı seçti. O bana İslam'ı öğretti.
My mom, she came to Islam first, and she learned me about Islam.
Elbette ben de İslam dininin güzelliklerini görünce içten içe İslam'a geçtim. Bir hafta içerisinde annem bütün parasını Mekke'ye bağışladı. 10 yıl sonra ise ben ve 2 kardeşimi de alıp Mekke'ye gitmek istedi.
And 10 years after, she have 3 other kids.
Fakat zor durumdaydı. 5 kişilik bir bütçesi yoktu. Annemin o zaman dileği buydu. Ben de bunun üzerine ailemi alıp Mekke'ye gittim.
And it was the dream of my mom, and I take all my family
Sosyal medyamda da görebilirsiniz.
all together. And there you can
Annem de ben de ağlıyorduk. Gitmesi çok zordu. Hep beraber o güzel yerlere gitmek zordu ama çok şükür gerçekleştirdik.
We know that you have participated in many aid and charity events in Africa and other places of the world.
Afrika ve dünyanın daha birçok yerinde yardım ve bağış etkinliklerine katıldığınızı biliyoruz. Bu yönünüzden bizlere bahseder misiniz?
Tell us a little bit about this side of yourself.
Bu yardım etkinliklerini nasıl organize ediyorsunuz?
How do you organize those events? Do you work individually or through an institution?
Bireysel mi yoksa bir kurumla mı çalışıyorsunuz?
see, yeah, in Islam, and also when you are a woman, you don't need to be Muslim to do something.
İslam'a göre Müslüman olsanız da olmasanız da insan olduğunuz için yardım etmeniz gerekir.
But in Islam, sadaqah is very important.
İslam'da sadaka vermek sevaptır. Paranız varsa para vermeniz gerekir.
And when you have money, you need to give your money back.
Çünkü öldüğünüzde yanınızda sadece sevaplarınız ve günahlarınız olacak.
Because when you die, you have just your good action and bad action with you.
Biz bu dünyayı daha iyi bir yer yapmak için elimizden gelen ne varsa yapmak için yaşıyoruz.
That's why we are here in this world to make the most best action what we can.
O yüzden param varsa veriyorum.
That's why when I have money, when I can give, I give.
Dünyada çocuklar ölüyor, aç kalıyor, evsiz kalıyor, sokaklarda yatıyor.
Of course, you have a lot of kids in the world who are dead, who have nothing to eat, have no house to sleep in, everything like that.
Bu yüzden bu yardımları yapmamız gerekiyor. Aslında herkesin bunu yapması gerekiyor.
That's why we need to do it.
Ben yardım etmeyi seviyorum.
Everyone needs to do that. And I like to do that.
Benim rüyam, tutkum, varlığım bu.
That's my dream, that's my passion, that's my everything.
Çoğunlukla zor koşullardan en çok etkilenen hep çocuklar oluyor.
I cannot live in this world and like to be happy in my life when I know that people in the world die.
Dünyada bunlar yaşanırken hayatımdan memnun olup dünyada insanların ölmesini, aç kalmasını izleyemem.
And sometimes, but not sometimes, every time it's kids also, you know.
We have passed holy time Ramadan and we are celebrating Bayram today.
Müslümanların kutsal ayı olan Ramazan ayını geride bıraktık ve Ramazan bayramındayız.
What would you like to say to world and
Dünyaya ve Müslümanlara neler söylemek istersiniz?
I want to Say, of course, don't forget, well, the first thing what I can say is happy Ramadan to everyone, but don't forget, it's possible that it's the last Ramadan what we do this year.
İlk söylemek istediğim öncelikle herkese hayırlı bayramlar. Unutmayalım ki her Ramazan son Ramazanımız olabilir. Seneye ne olur bilemeyiz. Kendimizi yaşamda kaybetmemeliyiz.
We are not 100% sure to be there next year.
Dualarımızı etmeliyiz, camiye gitmeliyiz.
We need to, now is the 10 last day of Ramadan.
Gece yatmadan dualarımızı okumalıyız.
We need to give everything. We need to pray more. We need to go to the mosque every day, to pray all the night, because it's very important.
Dünyaya bir kez geliyoruz. Bu hayatı Allah'a ibadet etmek ve ona sığınmak için yaşamalıyız.
We are just one life, and we are here in this life to great Allah and to trust Allah.
Son olarak Türkiye'den birçok hayranınız ve takipçiniz var. Onlara buradan mesajınız nedir? Yakın zamanda Türkiye'ye gelmeyi planlıyor musunuz?
Herkese destekleri için teşekkür etmek isterim. Sevgileri için teşekkür ederim. Ana vatanım Fransa. Fakat dünyanın çok farklı yerlerinden de destek görüyorum. Türkiye, Tunus, her yerden. Çok minnettarım. Teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün Türkiye'ye geleceğim. Ben teşekkür ederim size ve Türkiye'ye sevgiler.
Dylan, bizlere zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Senin ve annenin çalışmalarını takdir ediyorum. Türkiye'den iyi bayramlar.
Thank you. Thank you so much.